Reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor. Bakın, doğal taş sektörünün heyecanla beklediği Uluslararası Doğal Taş ve Teknolojileri Fuarı İzmir'de kapılarını açmaya hazırlanıyor ve 17-20 Nisan arasında gerçekleşecek fuara yerli yabancı toplam 1200 firma katılacak.
Sektörümüz için çok önemli bir fuar. 20 ülkeden katılımcılarımız var. 47 ilimizden de yine katılımcı firmalarımız var.
Doğal taş sektörünün en büyük küresel buluşması Marble İzmir Uluslararası Doğal Taş ve Teknolojileri Fuarı için geri sayım başladı.
Çok büyük bir fuarı gerçekleştiriyoruz ve inanılmaz bir gayret içerisinde sektörümüz harıl harıl çalışıyor. Ülkemize de hizmet etmeye çalışıyoruz.
Bu yıl 29.sü gerçekleştirilecek olan Marble İzmir Uluslararası Doğal Taş ve Teknolojileri Fuarı 17-20 Nisan tarihleri arasında gerçekleşecek.
Bu fuar önemli. Hem ülkemiz açısından hem ekonomik anlamda çok önemli. Ülkemize katkı sağlıyoruz.
Fuara hem yurt içinden hem de yurt dışından binlerce sektör temsilcisi katılacak.
Toplam 1200 civarında şu an katılımcılarımız var. Fuarda ürünlerini sergiliyor. Başta yine Çin, Hindistan, Amerika ve Orta Doğu ülkeleri, Avrupa ülkeleri, İtalya, İspanya, Almanya, bunlar da katılımcı firmalarımız.
Marble İzmir, Türkiye'de çıkarılan doğal taşların yeni pazarlara ulaşması açısından da büyük önem taşıyor.
Dünyada da doğal taş sektöründe de özellikle çok büyük bir potansiyele sahip. 450 çeşitin üzerinde renklerimiz var. Yani çok değişik taşlarımız da bu fuarda da sergileniyor.
Fuarda yalnızca doğal taş ve doğal taş ürünleri değil, doğal taş makineleri ve teknolojileri de sergilenecek.
Bu fuarın da sektörümüze, ülkemize, İzmir'imize hayırlı, bol kazançlı, bereketli olmasını diliyorum.